Nükleer enerji, biyokimya ve biyolojinin çeşitli alanlarında, inşaat malzemelerinin üretiminde, petrol tankı kaçaklarının izlenmesinde, uzay teknolojilerinde, buz kıran gemilerinde ve uçak sanayileri gibi yerlerde kullanılmaktadır. Ev, iş yeri gibi hayatın içinden her alanda gereksinim duyulan fazla miktardaki elektrik enerjisini elde etmek için elektrik jeneratörlerini çevirmeye yarayacak elektrik santrallerine ihtiyaç vardır. Bu güç santrallerinden çoğu elektrik jeneratörlerini çevirmek için petrol, kömür, doğalgaz, uranyum gibi maddeleri yakıt olarak kullanarak ısı üretirler. Videomuza başlamadan önce Bil İstedim YouTube kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bil İstedim editör ekibi olarak işlememizi istediğiniz konuları bizlere yorumlarda bildirebilirsiniz. İyi seyirler. Nükleer santral veya atom santrali, ısı kaynağının nükleer reaktör olduğu termik santraldir. Termik santrallerde tipik olduğu gibi ısı, elektrik üreten jeneratöre bağlı buhar türbinini çalıştıran buhar üretmek için kullanılır. Eylül 2023 itibariyle Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu dünya çapında 32 ülkede faaliyette 410 nükleer santral ve inşa halinde 57 nükleer santral olduğunu bildirdi. Nükleer santraller işletme, bakım veya yakıt maliyetleri maliyet spektrumunun alt ucunda olduğundan dolayı genellikle temel yük için kullanılır. Ancak bir nükleer santral inşa etmek genellikle 5 ile 10 yıl arasında sürer ve bu ilk yatırımları nasıl finanse edildiğine bağlı olarak önemli finansal maliyetlere yol açabilir. Nükleer santrallerin karbon ayak izi, güneş enerjisi çiftlikleri ve rüzgar çiftlikleri gibi yenilenebilir enerjiyle karşılaştırılabilir. Doğalgaz, kömür gibi fosil yakıtlardan çok daha azdır. Nükleer santraller güneş ve rüzgar enerjisi santrallerine kıyasla en güvenli elektrik üretim modları arasındadır. Şu anda 30 ülkede faaliyet gösteriyor. Çoğu Avrupa, Kuzey Amerika, Doğu Asya ve Güney Asya'dadır. Amerika Birleşik Devletleri en büyük nükleer enerji üreticisi iken Fransa nükleer enerji ile en fazla elektrik üreten ülkedir. Fransa enerji güvenliğine dayalı mevcut bir politika nedeniyle elektriğinin yaklaşık %75'ini nükleer enerjiden elde etmektedir. Politikada yapılan bir değişikliğe göre ülke 2035 yılına kadar bu oranı %50'ye düşürmek zorunda. 2012'de küresel nükleer elektrik üretimi 1999'dan bu yana en düşük seviyesindeydi. Çin yapım aşamasında olan 11 yeni reaktör sayesinde en hızlı büyüyen nükleer enerji programına sahiptir. Ayrıca Hindistan, Rusya ve Güney Kore'de de önemli sayıda yeni reaktörler inşa edilmektedir. Aynı zamanda en az 100 adet reaktör büyük olasılıkla önümüzdeki 10-15 yıl içinde kapatılacaktır.
Pakistan 2030 yılına kadar 3 veya 4 nükleer santral inşa etmeyi planlıyor. Ek olarak Slovenya iklim değişikliğinin tersine çevirmek için nükleer enerjiyi kullanmada dünyaya öncülük etmektedir. Yetkililer fosil yakıt kullanımını azaltarak, yenilenebilir enerjiye güvenerek ve sürdürülebilir ulaşım, konut ve endüstri seçeneklerinden yararlanarak 2050 yılına kadar karbon nötr hale geleceklerini açıkladı. Sloven yetkililer 2027 yılına kadar yeni bir nükleer santral inşa edip etmeyeceklerine karar vereceklerini de açıkladılar aynı zamanda. Bazı ülkeler geçmişte nükleer reaktör işletirken bundan vazgeçmiştir. İtalya 1987'de yaptığı bir referandum sonucu tüm nükleer istasyonlarını 1990 yılında kapattı ve o zamandan beri nükleer enerji kullanılmamaktadır. Kazakistan ve Ermenistan gelecekte nükleer enerjiyi yeniden devreye sokmayı planlıyor. Belarus'un ilk nükleer santrali yapım aşamasındadır ve 2020'nin sonuna kadar faaliyete geçmesi bekleniyor. Proje Rusya tarafından finanse edilmektedir. Bazı ülkeler ise şu anda nükleer enerji santralleri işletmesine rağmen nükleer enerjiyi aşamalı olarak sonlandırmayı planlıyor. Bunlar Belçika, Almanya, İspanya ve İsviçre'dir. İsveç ve Tayvan gibi diğer ülkelerde aşamalı olarak kullanımdan kaldırmayı düşünüyor. Avusturya ve Filipinler ise inşası tamamen bitmiş nükleer santrallerini hiçbir zaman kullanmaya başlamadılar. Küba, Libya, Kuzey Kore ve Polonya inşaatına başladıkları nükleer santralleri mali, siyasi ve teknik nedenlerle hiçbir zaman tamamlamamışlardır. Avustralya, Azerbaycan, Gürcistan, Gana, İrlanda, Kuveyt, Umman, Peru, Singapur ve Venezuela ise hiçbir zaman planladıkları nükleer santrallerin inşasına başlamamışlardır. Nükleer santral, nükleer reaktörün yakıt olarak radyoaktif maddeleri kullanarak elektrik enerjisi üretmesidir. Fosil yakıtlı santraller kömür, petrol gibi yakıt kullanırken nükleer santraller uranyumu parçalayarak enerji üretmektedirler. Bu santrallerin diğerlerinden farklı madde kullanması güvenlik önlemlerinin daha da fazla alınması gerekliliğini ortaya çıkarmaktadır. Nükleer santraller çalışma sistemindeki birincil çeşitliliklere göre farklı şekillerde isimlendirilmektedirler. Kaynar sulu, basınçlı, ağır sulu ve basınçlı su reaktörü olarak adlar verilmektedir. Nükleer santraller yakıt enerjisi yoğun olan bir kaynaktır. Karbondioksiti havaya karıştırmaz. Sera etkisi oluşturmaması en önemli faydalarından biridir. Bu sistemde kullanılmış olan yakıtlar tekrardan dönüştürülerek yakıt olarak baştan kullanılabilmektedir. Modern nükleer santraller çok kaliteli bir güvenlik sistemiyle yapılandırılmışlardır. Nükleer reaksiyon tamamlanana kadar çevreye zarar vermemesi için önlem olarak kontrol edilir.
Bu santrallerin olmasıyla enerji ithaline olan bağımlılık azalmaktadır. 1905 yılında füzyon, atom çekirdeğinin iki veya daha fazla parçaya bölünmesi sonucu açığa çıkabilecek enerji konusunda öngörüde bulunmuştu. Daha sonra 1930 yılında bu öngörü deneysel olarak Otto Hahn, Lise Meitner ve diğerleri tarafından doğrulandı. Dünyadaki ilk nükleer reaktör 1942 yılında Enrico Fermi'nin yürüttüğü bir proje sonucunda ABD'nin Chicago, Illinois kentinde kuruldu. Füzyon kullanılarak üretilen ilk elektrik Arco, Aralık 1951'de Idaho'daki deneysel üretken reaktöründe elde edilmiştir. Bir nükleer reaktörden gelen ısının elektrik üretmek için kullanılması ilk kez 21 Aralık 1951'de deneysel üretici reaktör 1'de gerçekleşti ve 4 ampulü çalıştırdı. Hindistan'daki Kudankulam nükleer santrali 27 Haziran 1954'te bir elektrik şebekesi için elektrik üreten dünyanın ilk nükleer santrali olan Obninsk Nükleer Güç Santrali, Sovyetler Birliği'ndeki Obninsk'te faaliyete geçti. Dünyanın ilk tam ölçekli enerji santrali olan Calder Hall Nükleer Enerji Santrali, Birleşik Krallık'ta 17 Ekim 1956'da açıldı ve plütonyum üretmesi de amaçlanmıştı. Dünyanın yalnızca elektrik üretimine adanmış ilk tam ölçekli enerji santrali 18 Aralık 1957'de şebekeye bağlanan ABD'nin Pensilvanya kentindeki atom enerjisi santraliydi. Nükleer santraller dünya çapında yaklaşık 440 reaktörden kaynaklanan küresel elektriğin yaklaşık %10'unu üretmektedir. Az karbonlu elektriğin önemli bir sağlayıcısı olarak kabul edilirler ve bu kategorideki dünya arzının yaklaşık dörtte birini oluştururlar. 2020 itibarıyla nükleer enerji toplamın %26'sını oluşturarak az karbonlu enerjinin ikinci büyük kaynağı oldu. Nükleer enerji tesisleri 32 ülke veya bölgede faaliyet göstermektedir. Etkileri özellikle Avrupa'da bölgesel iletim şebekeleri aracılığıyla bu ulusların ötesine uzanır. 2022 yılında nükleer santraller 2545 terawatt saat elektrik üretti. Bu rakam 2021 yılında üretilen 2603 terawatt saate göre ufak bir azalma göstermektedir. 13 ülke elektriğinin en az dörtte birinin nükleer kaynaklardan üretmiştir. Özellikle Fransa elektrik ihtiyacının yaklaşık %70'ini nükleer enerjiden karşılarken Ukrayna, Slovakya, Belçika ve Macaristan güçlerinin yaklaşık yarısını nükleerden sağlar. Daha önce elektriğinin dörtte birinden fazlasını nükleerden karşılayan Japonya'nın da benzer seviyelerde nükleer enerji kullanımına geri dönmesi beklenmektedir. Son 15 yılda Amerika Birleşik Devletleri nükleer santrallerinin operasyonel performansında önemli bir iyileşme gördü. Bu reaktörlerin kullanımını ve verimliliğini artırdı. Fiili olarak inşa edilmeyen 19 yeni 1000 reaktöre eşdeğer çıktı elde etti.
Fransa'da nükleer santraller hala bu ülkenin 2020'deki toplam güç üretiminin %60'ından fazlasını üretmektedir. Önceki hedefi olan nükleer enerjiden elektrik üretim payını 2025'e kadar %50'den aşağıya düşürmeyi hedeflerken bu hedef 2019'da 2035'e ertelendi ve sonunda 2023'te iptal edildi. Rusya çeşitli ülkelerdeki projeleriyle dünyanın en fazla nükleer santralini ihraç etmeye devam etmektedir. Temmuz 2023 itibarıyla Rusya yabancı satıcılar tarafından inşa edilen 22 reaktörden 19'unu inşa etmekteydi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali nedeniyle bazı ihracat projeleri iptal edildi. Bu arada Çin nükleer enerjide ilerlemeye devam etmekte. 2023 sonuna kadar inşa halinde 25 reaktörü bulunan Çin, dünyada aynı anda en fazla reaktör inşa eden ülke konumundadır. Reaktör koruma sistemi, nükleer reaksiyonu anında sonlandırmak için tasarlanmıştır. Zincirleme tepkimeyi kırarak ısı kaynağını ortadan kaldırır. Engelleme sistemleri çevreye radyoaktif madde salınımını önlemek için tasarlanmıştır. Bazı engelleme sistemleri şunlardır: Yakıt kaplama, nükleer yakıt etrafında koruma tabakası olan ve reaktör soğutma devresi boyunca yakıtı korozyondan korumak için tasarlanmıştır. Reaktör kabı nükleer yakıt etrafında koruyucu ilk katmandır. Genellikle bir nükleer reaksiyon sırasında salınan radyasyonun çoğunu yakalamak için yüksek basınçlara dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Birincil çevreleme sistemi genellikle reaktör kabını içeren büyük bir metal ve beton yapıdan oluşur. Birincil çevreleme sistemi sızıntı ve güçlü iç basınçlara dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Bazı santrallerde birincil sistemi kapsayan ikincil çevreleme sistemi vardır. Türbin dahil bunlar buhar sistemlerinin çoğu radyoaktif malzemeleri içerdiğinden bu sistem çok yaygındır. Çekirdek alıcı. Tam erime durumunda yakıt büyük olasılıkla binanın beton zemini üzerine düşer. Birincil çevrelemede zemin genellikle nükleer erimeye karşı yeterli koruma sağlayan betondan oluşur. Bu büyük bir sıcaklığa dayanabilir. Buna rağmen çekirdeğin betonu eriteceği endişesi sebebiyle çekirdek tutucu icat edilmiştir. Bugün tüm yeni Rus tasarımı reaktörler çevreleme binanın alt çekirdek alıcılarıyla donatılmıştır. Türkiye mevcut şartlarda doğalgazın %98'ini, petrolün %92'sini, kömürün ise %30'unu ithal ediyor. Türkiye elektrik talep artışında Avrupa'da birinci, dünyada ise Çin'den sonra ikinci sırada yer alıyor. Türkiye nükleer enerji ile enerji ihtiyacındaki önemli bir açığı kapatmayı öngörüyor. Akkuyu ve Sinop nükleer santralleri eğer bugün devreye alınmış olsaydı mevcut elektrik tüketiminin %33'ü nükleer santrallerden karşılanıyor olacaktı. Akkuyu ve Sinop'ta kurulacak nükleer santraller sayesinde Türkiye 16 milyar metreküp doğalgaz ithal etmekten ve dolayısıyla doğalgaza yıllık 7 milyar doların üzerinde para ödemekten de kurtulmuş olacaktı.
1970 yılından itibaren Türkiye'de nükleer santral kurmak için girişimde bulunulmuş fakat başarısız olunmuştur. Yaklaşık 50 yıldır tartışılmakta olan bu konu 2004 yılında tekrar gündeme gelmesiyle yapım aşamasına geçilmiştir. Toplamda 3 santral yapılmak istenmektedir. Fakat sadece biri yapım aşamasına girebilmiştir. O da Mersin Akkuyu Santrali'dir. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Recep Tayyip Erdoğan tarafından temeli atılan Akkuyu Nükleer Santrali 20 milyar dolara mal olacak. Akkuyu Nükleer Santrali'nin ömrü 60 yıl olacak. Sinop'ta inşa edilmesi planlanan nükleer santralin maliyetinin ise 16,3 milyar dolar olması tahmin ediliyor. Ülkelere göre nükleer santraller videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.